Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi E60 hatası nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch bulaşık makinesinde E60 hatası su temininin kesildiğini gösterir. Su besleme vanası tamamen açık değil ya da kısılmış durumda. Su tedariğindeki zayıflıklar nedeniyle E60 hatası gözükür. Bosch bulaşık makinesinde su basıncının zayıf ya da hiç yok anlamına geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Bosch bulaşık makinesinde E60 hatası alıyorsanız mutlaka su teminine bakmalısınız. Bosch bulaşık makinesi yetkili servislerinden E60 hatası için yardım talebinde bulunabileceksiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi E60 hatası nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.